Tamam gülüm, sağ ol. Gözlerinden öperim.
Neymiş?
Önemli bir şey değil. Bir geceliğini almışlar. Sabah mahkemeye çıkacakmış.
Çok şükür. Polat ne durumda acaba?
Bacım, üstelemedim ama Polat'ın başına bir şey geldiyse söyleyin ki yardımcı olayım. Yoksa bu kadar zamandır seni buraya bırakıp ortalıkta görünmemezlik etmez.
Ya biz beraber oturuyorduk. Yemek yiyorduk.
Bir yere kıpırdama geliyorum. Hele şu mevzunun sonunu bir anlat. Kafama tüküreyim. Allah'ım düşmanım da olsa kapıyı çalan erkek olsun. Kim o?
Benim dayı.
Çok şükür yarabbim. Polat? Polat'ım bu ne hal?
İyi hal, iyi hal.
İyi halin buysa Allah kötüsünden korusun.
Polat! Çok korktum.
Geçti. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Bir doktor falan çağırayım mı yeğenim?
Yok dayı, gerek yok. Meral bana biraz buz hazırla.
Ha, tamam.
Dayı şu üstüm başımı değiştireyim. Sende giysilerim vardı.
Hı hı. Ha, bir de emanet canın vardı. Bunu yapan alamamış, bana aldıracaksın ha?
Söyle yeter dayı. Sana canımız feda.
Yahu sen beni öldüreceksin. Bunca belaya girdik bir şey olmadı. Sen beni kahrımdan öldüreceksin.